Yürümek istiyorum zamanı aldırmadan. Yürümek istiyorum yerden toz kaldırmadan. Ayaklarım, kanatlarım, gölgem, yoldaşım, yürümek olsun bu dünyada tek işim. Ne su dökün ardımdan ne de uğurlayın. Beni her zaman yürürken hatırlayın. İçimdeki acı yürürsem dönecek gibi, yürümeliyim, yürümesem ölecek gibi. Ağaçlar için, dağlar için, sakatlar için ben yürümeliyim, bütün bunlar için. Engel olmasın bana dağlar, denizler, hatıram olsun toprağa bıraktığım izler. Hayat kaplumbağa hızında yaşanıyor. Gençler ömrünün baharında yaşlanıyor. Kimse şikayetçi değil kilolarından, kan değil, tembellik akıyor damarlardan. Ölüm insana bir adım daha yakın, yürümeliyim, zaman dar, beni bırakın. Tüm kayıp çocuklar dönsün evine, ben kaybolayım onların yerine. Yürümek istiyorum karanlık yollarda, çürüdüm her akşam aynı koltukta. Yürümek istiyorum gücüm bitene kadar, adımlarım sonsuzluğa varana kadar.